Önemli adımlardan biriydi ama bu durumu fırsata çevirenler de var. Müşterilere 50 kuruşluk poşet yerine 6 katı fiyata bez ya da karton çanta satıyorlar. Bu dayatmayla karşı karşıya kalanlarsa çözüm bulunmasını istiyor.
Bana 25 kuruştan kanunen poşetimi vereceksiniz. Siz bana bunu 2 liradan doğayı düşünüyoruz diyerekten kanunen de poşet isteme hakkınız yok diyemezsiniz. Ben 25 kuruştan devletin bana tanımış olduğu poşet hakkımı istiyorum. Bitti.
Aradan aylar geçti ama tartışma bitmedi. Marketlerdeki karton veya bez çanta dayatması tüketiciyi isyan noktasına getirdi.
Plastik poşetin 50 kuruşluk fiyatının yerine 10 katı, 20 katı, 30 katına varan fiyatlarla tüketiciye zorla adeta satıyorlar.
Bana 2 liradan bunu satamazsınız. Bizim politikamız bu yönde, vermiyoruz diyemezsiniz.
Karton ya da bez çanta almamız gerekiyor.
Markete gittiniz, alışverişinizi yaptınız, daha sonra da kasaya geçtiniz ve isteyeceğiniz şey şu elbette ki poşet. Normal şartlarda plastik poşet adedin fiyatı 50 kuruş. Ancak bazı marketlerde işte görmüş olduğunuz bu poşet çeşitlerini size satmaya çalışıyorlar. İşte bunun da en uygunu 3 lira. Yani normal poşetle arasındaki fark şu: 6 adet poşet alabiliyorsunuz 50 kuruşa.
Yani bez veya karton çanta kullanımı müşterinin tercihine bırakılmıyor, dayatılıyor.
Bu poşetlerin Ticaret Bakanlığı tarafından belirlenmiş olup 50 kuruş olarak tespit edilmiştir. Bazı marketler ve mağazalar tüketici alışveriş yaptıktan sonra plastik poşet yerine bizde plastik poşet yok diyerek bez poşet dayatması yapıyor.
Öyle bir hakları yok. Yani mecbur bırakıyorlar müşteriyi, almak zorunda kalıyorsun. Alışverişi yapınca mecbur kalıyorsun. Yani şikayetçiyiz.
Şikayetler artınca Kamu Denetçiliği Kurumu devreye girdi. Önümüzdeki dönemde bakanlığın da harekete geçmesi bekleniyor.
Ticaret Bakanlığı'nın haksız fiyat değerlendirme kuruluna şikayet edebilirler. Alo 175 tüketici hattına da.